Tim T V ekranlarından herkese merhabalar. Ben Beyzanur Aksaç. Bu hafta bizim gözümüzden elektrik elektronik mühendisliği hakkında konuşacağız. Bana eşlik edecek arkadaşım Harun Özdemir. Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk Beyza.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Eğer hazırsan sorularıma geçiyorum.
Tabii ki.
Birinci sorumla başlıyorum. Neden bu bölümü seçtin?
Öncelikle ben meraklı bir insanım. Elektrik elektronik mühendisi de meraklı olmalıdır. Bir cihazı elime aldığım zaman bu cihaz neden çalışıyor? Nasıl çalışıyor? Ya da nasıl değişiklikler yaparsam ne olur? Deneme yanılma dediğimiz e, süreçler oluyor. Aynı zamanda elektrik elektronik mühendisliği matematik ve fizik ağırlıklı bir mühendislik dalıdır. Ben de hem matematiği hem de fiziği sevdiğim için bu bölümü seçtim.
Peki, elektrik elektronik mühendisi ne demek?
Elektrik elektronik mühendisliği bir disiplindir. Bu disiplin içerisinde elektrik ve elektronik akımlarının kullanıldığı sistemlerin üretimini, iletimini, dağıtımını, gerektiği zaman Ar Ge'sini, gerektiği zaman eğitimini alan ve veren mühendislik dalıdır. Elektrik elektronik mühendisliği kendi içerisinde alanlara ayrılır. Bunlar işte zayıf akım, güç elektroniği, haberleşme dediğimiz alanlardır. Bunların tamamı aynı fizik prensipleri üzerinde olsa da hepsi farklı işleri yaparlar.
Elektrik elektronik mühendisliği ne iş yapar, görev ve sorumlulukları nelerdir?
Elektrik elektronik mühendisliği az önce de bahsettiğim gibi bazı alanlara ayrılır. Nedir bu alanlar? Güç elektroniği, zayıf akım, haberleşme gibi farklı farklı bölümleri vardır. Bunlar temel prensiplerde aynı olsalar bile kendi içlerinde de dallanmalar söz konusudur. Örnek vermek gerekirse güç elektroniği dediğimiz bin volt ve üzeri voltlarda çalışan sistemlerdir. Marmaray gibi, metrolar gibi sistemlerde ciddi akımlar vardır, çok yüksek akımlar vardır. Burada güç elektroniği söz konusudur. Bunun haricinde zayıf akım dediğimiz on iki voltla çalışan, prize taktığınız tüm cihazlar zayıf akımla çalışır. E, kamera sistemleri, yangın sistemleri, alarm sistemlerinin tamamı zayıf akımdır. E, burada çalışan mühendisler bunun hem donanımını yapabilir, hem bakım onarımını yapabilir. Buradan elektrik, elektrik elektronik mühendislerinin her alanda çalışabileceğini görmüş oluyoruz. Bunun haricinde haberleşme dediğimiz e, Vodafone gibi, Turkcell gibi, Türk Telekom gibi şirketlerde de haberleşme mühendisi olarak da çalışabilir. E, temel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Elektrik elektronik mühendisliğinin iş imkanları nelerdir? Gelecekte meslek geçerliliğini kaybeder mi?
Elektrik elektronik mühendisliğinin iş imkanını kaybedebilmesi için elektriğin yok olması gerekir. Elektrik elektronik mühendisliği az önce de bahsettiğim alanlardan dolayı her alanda çalışabilir. Örnek vermek gerekirse hastaneye gidiyorsunuz, bir M R çekileceksiniz. Bu M R cihazının tüm elektrik elektronik donanımını elektrik elektronik mühendisi yapar. Bunun üretim fabrikasına gidiyorsunuz. Bu fabrikada bu cihazı yapan kişi elektrik elektronik mühendisidir. Siz bu hastanede bakım onarım olarak da çalışabilirsiniz. Bunu geliştirmek isteyen Ar Ge firmaları, startup firmalarında elektrik elektronik mühendisi olarak da çalışabilirsiniz. Aslında elektrik elektronik mühendisi hem bir cihazın her alanında hem de her sektörde çalışabilir.
Peki, güzel bir soruyla geliyorum. Elektrik mühendisliği odasından imza yetkisi almanın önemi nedir? Neden imza yetkisi alınır? Bize biraz bahseder misin?
Öncelikle elektrik elektronik mühendisinin imza yetkisi alması zorunlu değildir. Bunun için ekstra sertifikalar gerekiyor. Peki bu sertifikalar bizim ne işimize yarayacak? Bunu bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Örneğin bir müteahhit bir fabrika yapıyor ve bu fabrikanın elektrik tesisatı kurulacak. Bu tesisatı yapacak elektrik firması bu tesisatı nasıl yaparsa yapsın elektrik elektronik mühendisinin onayı gerekiyor. Ve elektrik elektronik mühendisi eğer bu sistem elektrik standartlarına uygun, bir tehlikesi yok derse, bunu imzalarsa elektrik elektronik mühendisi bundan sorumlu oluyor. Bir müteahhit bir fabrika yapmak istiyor ve bu fabrikanın elektrik tesisatı kurulacak. Bu tesisatı yapan elektrik elektronik firması öncelikle elektrik elektronik mühendisinden bir çizim almak zorunda. Bu çizim tabii ki gerekli dirençlerle, gerekli akımlarla ayarlanıp en optimize şekilde fabrikaya sunuluyor. Elektrik elektronik mühendisi bunu imzaladıktan sonra ben bundan sorumluyum, bu elektrik tesisatında bir problem yok dedikten sonra bu fabrika açılabilir. İmza yetkisi dediğimiz şey budur. Elektrik elektronik mühendisi bunu imzalamak zorunda değildir. Eğer ileride bir sorun görürse bunu imzalamak zorunda değildir. Bu kadar.
Aslında gönüllülük esasına bağlı bir şey bu.
Aslında imza yetkisi dediğimiz şeyin içerisinde para da var. Bazı insanların gözünde sadece imza atıyor, para alıyor olarak düşünebilirler ama aslına bakarsanız böyle değil. Bu tesisattan sorumlu oluyor. İleride bir sorun çıktığı zaman e, hukuki süreçler de başlayabilir.
Peki, Genç Frekans Yetenek Programı NETA Elektronik nedir? Bize biraz bahseder misin?
Tabii ki öncelikle Neta Elektronik'in ne iş yaptığından biraz bahsedeyim. Neta Elektronik, havacılık, savunma sanayinde havacılık ve karacılık üzerine çözümler üreten bir firma. Bunun haricinde haberleşme ile ilgili de çalışmaları bulunuyor. Peki Genç Referans Yetenek Programı'nda ne e, vaat ediyorlar? Genç Referans Yetenek Programı elektrik elektronik mühendisliği okuyan öğrencilerin aynı zamanda bir staj imkanı, e, alanında uzman kişiler tarafından bir eğitim. Bu bir yıl içerisinde dört ile altı ay arasında değişiyor. Eğitim alıyorlar. Bu eğitim bittikten sonra eğer elektrik elektronik mühendisi başarılıysa ve Neta Elektronik'te çalışmak istiyorsa Neta Elektronik bu öğrencilere bir sıfır önde gözüyle bakıyor. Açıkçası özeti bu.
Aslında staj gibi bir şey mi bu?
Evet, staj gibi bir durum.
Bir diğer soruma devam ediyorum. Elektrik elektronik mühendisliğinin dersleri nelerdir?
Elektrik elektronik mühendisliği üçüncü sınıftan itibaren alanlaşmaya başlar. Az önce de anlattığımız gibi güç elektroniği, zayıf akım, haberleşme gibi. Ancak ilk iki sene temel dersler alınır. Peki nedir bu temel dersler? Az önce de bahsettiğim gibi elektrik elektronik mühendisliği fizik ve matematik ağırlıklı bir mühendislik dalıdır. Dolayısıyla fizik, fizik laboratuvarı, matematik, mühendislik matematiği gibi dersler alınır.
Elektrik elektronik mühendisliğinde olması gereken özellikler nelerdir?
Elektrik elektronik mühendisi her şeyden önce meraklı olmalıdır.
Ben elektrik elektronik mühendisliğini hem elektrikçi, hem bir bilim adamı, hem de bir öğretmen olarak görüyorum.
Soruma devam ediyorum. Ticarette elektrik elektronik mühendisliği okumanın avantajlarını bize sayabilir misin?
Tabii ki. Öncelikle elektrik elektronik mühendisliği İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde yüzde yüz İngilizcedir. Biz tüm derslerimizi İngilizce alıyoruz. Bunun haricinde elektrik elektronik mühendisi kendini geliştirip Teknopark'a gitmek isteyebilir. Teknopark her öğrencinin hayalidir. İstanbul Ticaret Üniversitesi İstanbul Ticaret Odası tarafından kurulmuştur. İstanbul Ticaret Odası'nın ciddi bir desteğine sahiptir. Ayrıca İstanbul Ticaret Odası Teknopark'ın kurucularındandır. Bu da demek oluyor ki İstanbul Ticaret Üniversitesi öğrencisi eğer başarılıysa İstanbul Ticaret Odası desteğiyle Teknopark'a çok daha rahat girebilir. Bunun haricinde gerekli laboratuvar imkanları, akademik kadronun güçlü olması elektrik elektronik mühendisliğini Ticaret Üniversitesi'nde çok cazip kılıyor.
Son soruma geliyorum. Bu bölümü okumak isteyenlere ne gibi tavsiyeler vermek istersin?
Okumak isteyen arkadaşlarımız meraklı olsunlar, matematik ve fiziğe ilgi göstersinler. Şayet bu olursa elektrik elektronik alanında başarılı olabilirler.
Bu hafta bize elektrik elektronik mühendisliğini açıkladığın için teşekkür ederim Harun.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bizim gözümüzden elektrik elektronik mühendisliği böyleydi. Cevaplanmayan sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Haftaya görüşmek üzere.